Merhaba arkadaşlar. Infinity Garaj Kahramanmaraş. Bugünkü multimedya montajımız iki bin yirmi bir model yeni Peugeot iki yüz sekiz. iki bin sekiz ile aynı yapıdır. Ee, bundaki özelliklerin tamamı yeni iki bin sekizde kapsar. Araca tam uyumlu bir multimedya taktık. Araçta kesinlikle kesme, biçme, delme yoktur. Birebir uyumludur. Araçtaki, e, bütün özellikler, önceki özelliklerin tamamı aktiftir. Kapı uyarısı, geri görüş, buradaki tuşlar aktiftir. Klima, A C, dörtlü, kapı kilitleri aynı şekilde aktif. Dijital klima bu şekilde aktif çalışıyor. Buradan hızını ayarlayabiliyorsun. A C'yi kapatıp açabiliyorsun. Buradan tamamen kapatabiliyorsun. Burada araç ayarları mevcut. Bilgi ekranı araca ait. Araç uyarıları, kapı açık diyor. A C. Burada bir havuz kısa yolumuz var. Menü bu şekilde. Cihazımız Android. Android olduğu için, e, tüm programları destekler. Ana sayfa bu şekilde. Araç hızını gösterir. Yandex navigasyon mevcut. Navigasyon internetsiz de çalışır. Araç telefonu, rehberiniz, arama kayıtları, Bluetooth müzik, telefonunuzdaki müzikleri, e, aracınızda dinleyebilirsiniz. Galeri, video. Cihazımız fo-, format seçmez. Tüm formatları destekler.
Araç ayarları, Equalizer, Internet Explorer, YouTube aktif, Play Store'dan istediğiniz herhangi bir e, uygulama indirebilirsiniz. Telefonunuzun ekranı yansıtma özelliği mevcut. CarPlay özelliği mevcut. Radyomuz, müzikler. Geri görüş kameramız aktif. Park sensörlerimiz çalışıyor. Araç sahibine hayırlı olsun.